Şimdi de 9. işlem olan yok etme metoduna bakalım. Adı üstünde yok etme metodunda yapacağımız işlem yok etmek olacak. Ne yok edeceğiz arkadaşlar? En az 2 tane bilinmeyen bulunan cebirsel ifadelerde, tabii ki bunlardan da en az 2 tane ifade verilmesi gerekir. Örnek üzerinden anlatalım. X artı y eşittir 3 ve 2x eksi y eşittir 9 olsun. X artı y eşittir 3, 2x eksi y eşittir 9. Burada arkadaşlar baktığım kadarıyla iki tane denklem var. En az iki tane denklem vermesi. Tabii ki kaç tane bilinmeyen varsa yok etme metodunu kullanabilmemiz için o kadar denkleme ihtiyacımız var. Burada iki tane bilinmeyen var. O zaman x ve y'yi bulabilmek için en az iki tane denklemle işlem yapmam gerekiyordu. Eğer ki x, y, z şeklinde 3 bilinmeyenli bir denklem verseydi, o takdirde en az 3 tane alt alta denklem vermesi gerekirdi ki bu 3 tane bilinmeyenin değerlerini bulabilelim. Burada 2 tane bilinmeyen var. X artı y eşittir 3 ve 2x eksi y eşittir 9. 2 tane bilinmeyen bulunduğu için 2 tane denklem bana x ve y'nin değerlerini bulmama yeterli olacak. Şimdi burada arkadaşlar kuralları bir açıklayalım. Şimdi hangisini yok etmek istiyorsak, hangisini derken x ya da y. X ya da y. X'i de yok edebiliriz, Y'yi de yok edebiliriz. Yok etmek için kuralım şu şekilde. Birinci kural ve en önemli kural da bu olabilir. Hangisini yok etmek istiyorsak buna karar vereceğiz önce. X'i ya da Y'yi. Yok etmek istediğimiz elemanların arkadaşlar, bilinmeyenin işaretlerinin zıt olması gerekir. Yok edebilmemiz için işaretlerin zıt olması gerekir. Zıt değil ise bir sonraki örnekte ya da ondan sonraki örnekte zıt değil ise zıt hale getirmeyi de anlatacağım. Yani işaretler zıt olacak. İkinci kural ise, birinci kural işaretleri zıt. İkinci kural katsayıları eşit. İki denklemde işaretleri zıt ve katsayıları eşit olur. Şimdi x'lere baktığımız zaman x'te yukarıdaki birinci denklemin katsayısı 1, x artı y eşittir 3'te x'in katsayısı 1 ve işareti pozitif. Alttaki denkleme baktığımız zaman ise katsayısı 2, 2x eksi y eşittir 9'da katsayısı 2, işareti pozitif. Yani hem katsayıları farklı hem de işaretleri aynı. Yani iki kuralımda da bana kolaylık sağlamadı.
Y'yi kontrol edelim bir de. Yukarıdaki denklemde y'nin işareti pozitif, artı yazıyor zaten başında. Ve katsayısı 1. Aşağıdaki denkleme baktığım zaman y'nin işareti negatif ve katsayısı 1. Gördüğüm kadarıyla her iki kuralı da y bilinmeyeni sağlamış durumda. Hem katsayıları eşit hem de işareti farklı. Dolayısıyla ben herhangi bir işlem yapmadan direkt yok etme metodunu taraf tarafa toplama işlemini kullanarak y'yi yok edebilirim. Nasıl? Gelin birlikte yapalım. Çektik altlarına uzun bir çizgi. Neydi taraf tarafa toplamada? Altına uzun çizgi çekiyorduk. Çektik. Şimdi x'lerle x'leri topluyorum. Yukarıda bir tane x var, aşağıda iki tane x var. Etti 3. Y'lerle de y'leri topluyorum. Yukarıda eksi y var. Aşağıda artı y var. Eksi artı ne yapıyor arkadaşlar? Eksiyi borç, artıyı alacak olarak ya da cebimizdeki para olarak düşünürsek eksi cebimizdeki parayı azaltır. Eşitse azaltacağı miktar birbirini götürür. Yukarıda bir tane y eksi, aşağıda bir tane y artı. Demek ki eksi y artı y'yi götürdü ve elimizde y kalmadı. Bakın y yok edildi. Solda 3x eşittir. Eşitliği koyuyorum. Sağ tarafa baktığım zaman yukarıda 3, aşağıda 9 vardı. Topluyorum. Taraf tarafa topluyoruz zaten. 9, 3 daha 12. 3x eşittir 12. Buradan denklem çözmeye devam edersek her iki tarafı 3 ile böldüğüm zaman x'in 4 olduğunu bulurum. Her iki tarafı 3'e bölersem 12 bölü 3 4. X 4 ise herhangi bir denklemde x artı y eşittir 3 ya da 2x eksi y eşittir 9. Herhangi bir denklemde x yerine 4 yazarak y'nin değerini de bu şekilde halledeceğim. Yukarıdaki denklemde yazsam biraz daha kolay olacak gibi geliyor. O zaman x yerine 4 yazdım. Yani ifade neye dönüştü? 4 artı y eşittir 3. 4 artı y eşittir 3. 4'ü o zaman eşitliğin sağ tarafına gönderdiğimde y'yi yalnız bırakacağım. Çünkü bilinmeyeni yalnız bırakmam gerekiyor değil mi? Bulmak için. Y eşittir 3 var. Bir de 4 geldi yanına eksi olarak. 3 eksi 4. Y eşittir 3 eksi 4. 3 lira param var. 4 lira borcum var. Demek ki param ile borcumu ödersem geriye bana 1 liralık borç kalır değil mi? O zaman y'nin eksi 1 olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Y'nin değeri de eksi 1'miş. Şimdi başka bir örnekle devam edelim. Birinci denklemim 2x artı y eşittir 4. İkinci denklemim x artı 2y eşittir 8 olsun. Burada baktığım zaman arkadaşlar x'i ya da y'yi yok edeceğim. X'in katsayıları farklı. Biri 2, biri 1. İşaretleri aynı. Y'ye baktığım zaman y'nin de katsayıları aynı. Pardon, farklı ve işaretleri aynı. O zaman ben yok edecek bir tanesini belirleyip hem işaretlerini değiştirmem gerekiyor. Birinci işlem işaretlerini değiştirmem gerekiyor. İkinci işlem katsayılarına eşitlemem gerekiyor. X'i yok etmeyi düşünelim. Y'yi de yok etmek isteyebilirdik ama bu sefer de Başta x'i yok etmek istiyorum. X'i yok etmek istiyorsak öncelikle yapmam gereken herhangi bir denklemin işaretini negatif hale getirmek. Çünkü her ikisi de pozitif ve birinin işareti farklı olması gerekiyor. O yüzden herhangi bir denklemin işaretini negatif hale getirmek. O zaman yukarıdaki denklemin işaretini negatif hale getirirsek, aşağıdakini de aynı şekilde negatif hale getirebilirdik. İşlemde bir farklılık olmazdı. Yukarıdakini negatif hale getirelim. Şimdi negatif hale getirmek demek arkadaşlar, ya da negatif eksiyle çarpmak demek, bulunan bütün elemanları, yukarıdaki denklemde bulunan bütün terimleri diyelim, işaretlerini ters çevireceğiz ve işi halledeceğiz. 2x'in işareti pozitifti. Eksiyle çarptığım için negatif oldu. İşaretini değiştirdim. Y'nin işareti pozitif. Değiştirdim, negatif oldu. Eşittir. 4'ün işareti pozitif. Değiştirdim, negatif oldu. Yani eksi 2x eksi y eşittir eksi 4. Birinci denklem bu şekilde dönecek. İkinci denkleme baktığımız zaman x artı 2y eşittir 8. Şimdi de katsayılarını eşitlemem gerekiyor. X'lerin de şu anda bakın işareti farklı, y'nin de farklı. Ben x'i yok edecektim. O yüzden x'teki birinci denklemde x'in katsayısı 2. O zaman ikinci denklemdeki x'in katsayısını da 2 yapmam gerekiyor. Şu anda 1, 2 yapmak için demek ki arkadaşlar aşağıdaki denklemin tamamını 2 ile çarpmam lazım. Aşağıdaki denklemin tamamını 2 ile çarpmam. Yani herhangi bir işlem yaparken sadece x'i yapmıyoruz. X ile işlem yapmıyoruz. Hem x'i hem y'yi hem de eşitliğin sağ tarafındaki olan sayıyı, katsayısını aynı şekilde işleme tabi tutuyoruz. İşaret değiştirsek de bu aynı. Katsayısını herhangi bir sayıda çarpsak da bu aynı. 2 ile çarptığım zaman aşağıdaki denklemi 2x artı 2y idi. 2 ile çarptım 4y oldu. 2x artı 4y eşittir 8'li 16 oldu. 8'li 16 oldu. Eşitliğin her tarafındaki her ifadeyi aynı sayıyla çarpmam lazım. Eşitliğin bozulmaması. Yukarıda eksi 2x eksi y eşittir eksi 4. Aşağıda 2x artı 4y eşittir 16. Çektim yine altına çizgimi. Taraf tarafa toplayacağım şimdi. Kuralımı sağladım. Bunu bir düşünüyorum. Kuralımı sağladım mı sağlamadım mı? Onu bir kontrol etmem gerekiyor önce. Eksi ve artı değil mi? Eksi işaretleri. Katsayılarda 2. Demek ki kuralları sağlamışım. Taraf tarafa yok etme metodunu kullanırsak yukarıda eksi 2x aşağıda artı 2x birbirini götürdü. Hiç bakmama gerek yok. Yukarıda eksi y aşağıda 4y. Yukarıda eksi y aşağıda 4y artı 4y. Artı 4y eksi y. Ne olur sonuç arkadaşlar? 4 tane y var. Bir tane y'de borcum var. 4 tanesinden bir tanesini götürür. Demek ki 3y kalır. Aşağıya 3y'yi yazdım eşitliğin sol tarafına. Sağ tarafa geçtiğim zaman yukarıda eksi 4 var.
Aşağıda 16. Eksi 4 ve 16. 16 liradan 4 lirayı çıkarırsak kaç kalır? 4 lira borcum varsa 12 lira kalır. 3y eşittir 12 ise buradan da işlemi devam ettirdiğim zaman her iki tarafı 3'e bölersem y eşittir 4 bulurum. Y eşittir 4 bulduktan sonra ilk durumdaki herhangi bir denklemde ya da gördüğünüz herhangi bir denklemde y eşittir 4 ifadesini yerine yazmam gerekiyor. 2x artı y eşittir 4'te yerine yazsam bakalım çıkacak. X artı 2y eşittir 8. Burada da yazabilirdim. Fark etmez. 2x artı y eşittir 4. Y yerine 4 yazdım. 2x artı 4 eşittir 4. 2x artı 4 eşittir 4'ten 4'ü sağ tarafa gönder arkadaşlar. Sol tarafta x'in yanındaki 4'ü sağa gönder. Bilinmeyeni yalnız bırakayım diye. 2x eşittir 4 eksi 4 oldu. 4'ten 4'ü çıkarsam 0. 2x eşittir 0. Demek ki buradan x'in de 0 olması gerekirmiş.